Merhaba arkadaşlar. Bugün size Zeynep Tekstil Damask dörtlü el ve yüz havlu seti ile ilgili bir video paylaşıyorum. Ölçüleri elliye doksan santimmiş. Trendyol'dan sipariş ettim. Bu şekilde dörtlüsü seksen beş liraymış arkadaşlar. Bu şekilde pembe renk, gri, beyaz ve bordo renk havlu arkadaşlar. Çok kalın bir havlu değil. E, satıldığı fiyatına göre normal diyebilirim. Yumuşak bir havlu. Ölçüsü bu şekilde. yüzde yüz pamukluymuş. kırk derecede makinede yıkanabiliyormuş. Ütülenebiliyormuş arkadaşlar.
Güzel bir ürüne benziyor arkadaşlar. Daha kullanmadım. on üstünden sekiz puan diyebilirim. Sizlere Zeynep Tekstil Damask El ve Yüz Havlu seti ile ilgili bir video paylaşmak istedim. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.